Efendim onlar geleceğin mucitleri. Zeka seviyesi belli bir düzeyin üzerinde olan öğrenciler bilim sanat merkezlerinde eğitim görüyorlar. Erzurum'da Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitimlerine başlayan öğrenciler yetenekleriyle de dikkat çekiyor.
Deneyler yapıyor, müzik ve resim eğitim alıyorlar. Onlar en özel öğrenciler. Okullarda yapılan testlerle belli bir seviyenin üzerinde olanlar arasından seçildiler. Erzurum'da Bilim ve Sanat Merkezi'ne devam eden 96 öğrenci yetenekleriyle dikkat çekiyor.
En özel öğrenciler örgün eğitimlerinin yanı sıra bilim sanat merkezlerinde özel eğitimler de alıyor. Bu özel öğrenciler yetenekleriyle göz dolduruyor.
Öğrenciler resim ve müzik dersleriyle sanat eğitimi alıyor.
Bence burada aldığımız eğitimler çok kaliteli. Preparatlarımız var, materyallerimiz var, görseller çok bol.
Burası bir kurs değil, bir dershane değil. Yani adı üstünde Bilim Sanat Merkezi. Bir sürü farklı şey görüyoruz burada. Materyallerle, uygulamalarla. Yani sözde değil burada, uygulamayla fark ediyoruz.
Burada eğitim gören çocukların öncelikle kendi yeteneklerini keşfetmeleri hedefleniyor.
Bu çocuklar geleceğin mucitleri. Yani bugün tam da belki zaman olarak gündemde olan bir konu olduğu için ifade ediyoruz. İşte Nobel ödülünü alan Aziz Sancar gibi göğsümüzü kabartan bilim adamları bu çocukların arasından çıkacak.